Selamun aleyküm, kıymetli gönül dostları. Bugün sizlerle çok derin, çok etkileyici bir konudan bahsedeceğim. Bir sureden. Ama öyle bir sure ki, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Hud suresi beni ihtiyarlattı. Bu söz ne anlama geliyor? Buyurun birlikte tefekkür edelim. Hud suresi, Mekke döneminde nazil olmuş, 123 ayetten oluşan bir suredir. İçinde Nuh aleyhisselam'dan, Hud'dan, Salih'ten, Lut'tan, Şuayb'dan bahsedilir. Ama bu kıssalar masal gibi değildir. Her biri Peygamber Efendimiz'e bir uyarı, bir teselli ve aynı zamanda ağır bir sorumluluk yüküdür. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ayet sadece Efendimiz'e değil, onun yolundan gitmek isteyen herkese bir çağrıdır. Ama özellikle Efendimiz için düşünün ki Allah doğrudan onu muhatap alıyor ve diyor ki, Ey Habibim, sadece dosdoğru olma, emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bu ne demek biliyor musunuz? Hiç sapmadan, en ufak taviz vermeden, hayatın her anında Allah'a teslim olarak yaşamak. İşte bu istikametin ağırlığıdır ki, Peygamberimizi ihtiyarlatmıştır. Kıymetli dostlar, bugün biz de kendimize şu soruyu soralım. Ben istikamet üzere miyim? Sözümle, davranışımla, kalbimle Allah'a karşı dosdoğru muyum? Unutmayalım. İstikamet, kerametten üstündür, demiş büyükler. İstikamet varsa Allah'ın rızası yakındır.